Merhaba arkadaşlar, ben size filmlerin çekim hatalarını göstereceğim. Bu yüzden kanalımıza abone olarak videomuza like atınız, tamam mı? Ya biz haydi başlayalım.
Osman Bey'in eline dikkat ve birazdan sonra elinin baş parmağı çıkıp duruyor. Bu sahnede Osman Bey'in elindeki yüzüğe bakın ve biraz dakikadan sonra elindeki yüzük farklı duruyor. Bu karedeki bulaşıktın durduğu yerine bakın. Ve sonraki karede bu bulaşık başka yerde duruyor. Bu sahnedeki Osman Bey'in elbisesindeki şeye bakın. Ve birazdan sonra o şey Osman Bey'in sol tarafında duruyor. Anlattım diye düşünüyorum. Şimdi biz sonraki hataya geçelim. Bu karedeki sepetin durduğuna iyi bakın. Ve bu sepeti sonraki kareden bakın. Fark var mı? Evet var. Bizim son gösterici hatamız. Bu yerde Nikolay'ın elinde bardak yok, doğru mu? Ama yakınki karede elinde bardak duruyor acaba? Videomuz bu kadar. Eğer siz bu gibi videoları görmek isterseniz kanalımıza abone olun. Hoşça kalın, görüşmek üzere.